E, varikosel hastalığının ilaçla tedavisi söz konusu değildir. Varikosel hastalığı toplar damarlarda genişlemeye bağlı olarak ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Bunun sonrasında testis çevresinde sıcaklık artışı olur, sperm sayısı ve kalitesinde azalma ortaya çıkar. Herhangi bir ilaç tedavisiyle bunun düzelmesi söz konusu değildir. Ancak cerrahi yöntemlerle var olan varikoselin ortadan kaldırılmasıyla e, sperm değerlerinde düzelmeler gözükür. Ameliyattan sonra düzelmenin yeterli olmadığını gördüğümüz hastalarda sperm sayı ve hareketini artıran ekstra ilaç tedavileri verilebilir. Fakat varikoseli hiç ameliyat etmeden sadece ilaç tedavisinin herhangi bir şekilde yeri yoktur.